İyi oldu gelmediğin. Bu yol korkaklar için değildir. Bu sulardan her baba yiğit içemez. Bu köprüden, bu köprüden benim diyen geçemez. İyi oldu gelmediğin. Yumuşak bir yürek gerek. Sevgi kadar derin gözler. İnançlı bir bilek gerek. İyi oldu gelmediğin. Sen okyanus mavisine uzaksın. Açılmadan yaşar gidersin. Korkaksın, benim için herkes gibi her yerdeki insansın. İyi oldu gelmediğin. Alınmanı istemem. Darılman üzer beni. Sana yalan söyleyemem. Tabii hep sevdim seni. Sen de sırt suları, sen de martıları, açık denizlerden habersiz balıkları, ortalama insanı geçmeyeceğin köprüleri, düşleyemeyeceğin mavileri. Sen de korkaklığı sevdim, sevgisizliği sevdim. İyi oldu gelmediğin, iyi oldu gelmediğin.